Kontrasepsiyon, oral kontraseptifler. Oral kontraseptifler, kombine oral kontraseptifler, yani östrojen ve progestin beraber olanlar ve sadece progestin içeren oral kontraseptifler olarak biliyoruz. Oral kontraseptifler ne zaman ortaya çıkmış? 1960'larda ortaya çıkmış. 150 mikrogram mestranol ve 9,35 miligram noretinodrel FDA ilk kontraseptif ilacı onaylamıştır. 1970'te mestranol etinil estradiole dönüşüm olmuş ve etinil estradiol dozları da azalmıştır. 50, 35, 30 ve 20 şeklinde. 1980'lerde birinci kuşak progestinler ikinci kuşağa geçiş olmuş. 90'larda üçüncü kuşak gonanlara ve 2000'lerde de dördüncü kuşak dienogest, drospirenon ve estradiol valerat şeklinde geliştirilmişlerdir. Östrojenin kontraseptif içerisinde olmasının temel nedeni progesteronun kontraseptif etkisini artırmak, endometriyumu stabilize etmek ve kırılma kanamasını önlemektir. En düşük doz yeterlidir östrojen için. Sentetik steroid yapıda östrojen etinil estradiol uzun bir yarı ömre sahiptir ve yavaş metabolizması var. Yüksek dozlarda 50 mikrogram ve üstü bulantı, kusma ve venöz tromboemboli riski taşımakta. Düşük dozlar 20-35 mikrogram, doz azaldıkça istenmeyen kanama problemi olur. Çok düşük dozlar 20 mikrogram altı multifazik preparatlarda bulunmaktadır. Diğer östrojenler bulunanlar estradiol valerat, 17 beta estradiol ve estetroldür. 2 mg estradiol valerat ise 10 mikrogram etinil estradiole eşdeğer. Amaç lipid metabolizması ve tromboemboli yaratan mekanizmalar üzerine oluşan yan etkiyi azaltmaktır. Progestinlere baktığımızda bunların oluşumuna göre, yani geliştirilmesine göre 1. 2. 3. 4. nesil şeklinde estranlar, pregnanlar, gonanlar ve estranlar diye gene gidiyor. Genellikle daha az androjenik olsun ve daha az yan etki olsun diye geliştirilmişlerdir. Gestoden ve desogestrel venöz tromboemboli için küçük bir risk artışı ile ilgilidir. Androjenik etki azalır, geliştirildikçe karbonhidrat metabolizması üzerine etki minimaldir. Seks hormon binding globulin artar ve akne, hirsutizm tedavisinde kullanılabilir hale geliyorlar. Drospirenon en son çıkan progestin. Buna baktığımızda yapısı olarak spironolakton ile ilişkili. Biyokimya olarak progesteron ile benzer. Progestojenik, antimineralokortikoid ve antiandrojen etkisi var. Potasyum tutucu etkisi var potansiyel olarak. Potasyum takibi önerilmez kullanıldığında. Hasta ek diüretik, antihipertansif, nonsteroid, antiinflamatuar ilaç kullanıyorsa düşünülebilir.
Progesteronların progestojenik, androjenik, antiandrojenik, antialdosteron, antimineralokortikoid, antiglikokortikoid aktiviteleri olabilmekte ve hastaya da buna göre önermekte fayda var. Hastanın özelliklerine göre seçim yapılması uygun olur. Etki mekanizmasına baktığımızda kombine oral kontraseptiflerde primer olarak gonadotropin salınımını baskılarlar. Folikül olgunlaşması, preovulatuar luteinizan hormon artışını baskılar ve ovülasyon engellenir. Servikal mukusun kalınlaşması sperm transportunu bozarlar. Falop tüplerinde sekresyon ve peristaltizmi etkileyerek ovum ve sperm transportunu güçleştirir ve endometriyal atrofi ile de implantasyonu elverişsiz hale getirir. Mükemmel kullanımda %0,3, tipik kullanımda ise %9 başarısızlık mevcut kombine oral kontraseptiflerde. Monofazik veya multifazik olabilirler. Östrojen ve progesteron dozu sabit 21-24 aktif tablet bulunduran monofazikleri mevcut. 24 tablette daha az kanama ve ovaryen aktivitede azalma oluyor. Kontraseptif etkide artma ile ilişkili. Multifazik, trifazik, kuadrofazik olmasının sebebi ise burada östrojen ve progesteron dozları tabletlerde değişiyor. Amaç doğal siklusu taklit etmek, östrojen dozunu azaltmak, siklus kontrolü ve östrojenle ilgili bulantı, ara kanama gibi yan etkileri azaltmaktır. Siklik kullanımda 21-28 tablet mono, multifazik 7 gün ara veya fazladan pasif tabletler içeren kullanma şeklindedir. Normal menstrüel kanamayı taklit eder, gebelik olmadığından hasta emin olur ve hap kabulü artar. Ara verilen günler folikülogenez oluşum oranını artırabilir. 7 gün ara olduğunda folikülden salgılanan östrojen endometriyal atrofiyi azaltır. 4 gün arada ise atrofi üzerine etki folikülogenez şansı azalacağından az ve ara kanama olasılığı biraz daha fazlalaşabilir. Ara verildiğinde hormon çekilmesine bağlı baş ağrısı, pelvik ağrı, mood değişiklikleri olabilir. Az ara bazı hastalarda daha iyi olabilir. Sürekli kullanımda düşük doz östrojen içeren preparatlarda aslında araya da gerek yoktur. Sürekli veya 84-7 şeklinde kullanılabilir. Sürekli kullanımda adet dönemi semptomları azalır. <clears throat> İlk 3-6 ay progesteron maruziyetine bağlı atrofi nedeniyle burada endometriyal atrofiye bağlı ara kanamalar görebiliriz. Ara kanama kontraseptif etkinliği azaltmaz ve artmış endometriyal hiperplazi riski ile de ilişkili değildir. Endometriozis, premenstrüel disforik disorder, hiperandrojenizm, menopoz semptomları ve dismenore için ve yaşam şekli regülasyonunda sürekli kullanım yararlıdır. Verilmesini nasıl veriyoruz? Dünyada %70 ülke zaten reçetesiz hap kullanımını desteklemektedir. Gereksiz prosedürden kaçınalım demiştir Dünya Sağlık Örgütü.
AKOK rehberi de DSÖ rehberleri de reçetesiz hormonal kontrasepsiyon ulaşımı desteklemektedirler. Yani hasta bize gelmeden de alabilir. Pelvik ve meme muayenesi, servikal kanser taraması, seksüel geçişli hastalıkların taranması gerekmediği ve hasta istiyorsa zamanında yoksa direkt kontrasepsiyon önerilebileceğini söylemektedir rehberler. Ancak tabii ki verilmeden önce 35 yaş üzeri sigara içiyor mu, gebelik durumu var mı, son 3 hafta içinde doğum yapmış mı, 6 aydan küçük emzirdiği bebeği var mı, yüksek tansiyon, kalp krizi inme, kalp hastalığı var mı, venöz tromboemboli, pulmoner emboli hikayesi var mı, diyabet var mı, migren var mı, şimdi veya geçmişte karaciğer hastalığı var mı, safra kesesi, meme kanseri hikayesi var mı, yüksek kolesterol için ilaç kullanımı veya herhangi başka bir ilaç kullanımı var mı sorgulanması gerekmektedir. Bu konuda kontraseptiflerin uygunluğu konusunda tıbbi uygunluk kriterleri Dünya Sağlık Örgütü tarafından, Centers for Disease Control Prevention tarafından, rehberler tarafından ve biz de bunu Sağlık Bakanlığı çevirmiştir. Nasıl kullanılacağı, ne gibi riskler taşıdığı konusunda kriterleri mevcut. Kontraindikasyonlar 35 yaş üzeri ve 15 sigara ve üstü içen hastalar, kardiyovasküler risk faktörlerinden 2 ve üzerine sahip olan kadınlar, sigara, diyabet, hipertansiyon gibi 160-100 üzeri tansiyonu olanlar, venöz tromboemboli hikayesi olan, akut emboli durumu olanlar, bilinen trombojenik mutasyonu olanlar, bilinen kalp hastalığı olanlar, inme hikayesi olanlar, komplike kapak hastalığı olan hastalar, aktif meme kanseri, siroz, auralı migren, hepatoselüler adenom veya malin hepatom, retinopati, nefropati, nöropati ile seyreden diyabet, viral hepatit, uzun süren immobilite gerektiren cerrahi işlemler kontraindikasyondur. Kan basıncına baktığımızda hormonal kontraseptifler için kan basıncı ölçümü başlanmadan önce ölçülmelidir. Ölçülemiyor ve gebe kalma riski çok yüksek, kısıtlı bir imkana sahip bir yerdeysek başlanmasını uygun görmüş Dünya Sağlık Örgütü. Ancak bu da miyokard infarktüsü ve iskemik inme ile ilişkili bulunmuştur. Yani ölçebiliyorsak tabii ki ölçmemiz gerekiyor. 160-100 üzeri önerilmez. 140-90 üzeri hipertansiyon varsa kategori 3 mecbursak kullanıyoruz. Hasta kontrasepsiyon istediğinde gebelikten emin olacağız. Eğer adetin 5 günü içerisinde başlıyorsak ek bir kontrasepsiyona bu süre içerisinde gerek yok. Direkt PAP'a başlayabiliriz ve etkinliği başlar. Ama daha sonra adetin ilk 5 gün dışında başlamışsak ek kontrasepsiyon gerekiyor. Bir hafta ek yöntem kullanıyoruz. Kullanırken adolesanlar ve ek hastalıklara sahip olan kadınlar dışında hap kullanımında takip gerekmez. Normal rutin yıllık takipler önerilir. Kadınlar kontrasepsiyon ile ilgili değiştirme, bırakma veya herhangi bir sorunda ama verirken de danışma için tembihlenmelidirler, cesaretlendirilmelidirler.
Haplar unutulursa tek hap unutulduğunda hatırlayınca günde 2 hap kullanma durumu olsa bile hapı almalı hasta. Ek yöntem gerekmiyor bu durumda. 2 veya daha fazla hap unutulduğunda ek yöntem kullanıp kalan haplar normal seyrinde devam edilir. Eğer siklusun ilk haftasındaysa bu ovulasyon tetiklenebileceğinden, baskılanmama riski olabileceğinden ulipristal asetat dışında acil kontrasepsiyon kullanılabilir. Son hafta 2 veya daha fazla unutulursa kutu bitirilerek plasebo haplar atlanıp yeni kutuya başlanır. Ekstra hap yanlışlıkla alınırsa diğer haplar normal düzeninde devam edilir, hap erken bitirilir. Ne zamana kadar kullanacak hasta? Gebelik isteği olana kadar hap siklik veya sürekli kullanım bırakıldığında genel olarak 30 günde doğal siklus başlar. Ancak 3 aya kadar siklus ve fertilite dönmeyebilir. 3 ayı geçerse değerlendirme gereklidir. Sağlıklı, ek hastalığı olmayan, sigara içmeyen kadınlarda menopoza kadar hap kullanılabilir. Hap kullanımı ile menopoz belirtileri ve menstrüel değişiklikler ve laboratuvar bulguları güvenilir olmayacağından fertilitenin genel olarak bittiğinin düşünüldüğü 50-51 yaşa kadar da kullanım önerilebilir. Epilepsi ilaçları ile kullanım fenitoin, karbamazepin, barbiturat, primidon, topiramat, felbamat, okskarbazepin gibi karaciğer mikrozomal enzim aktivitesi artışı ile ilgili ise bu ilaçlar ilgilidir. Kontraseptif etkinliği azaltır, beraber önerilmez. Hasta mecbur seçenek yok ise 30 mikrogram etinil östradiol içeren preparatları ve uzun yarı ömürlü progestin içeren drospirenon, desogestrel, levonorgestrel gibi önerilir. Sürekli kullanım veya 4 gün ara bu hastalarda daha uygundur. Lamotrigin temizlenmesi, kan klirensi ise kombine oral kontraseptif ile artar ve sürekli kombine oral kontraseptif kullanımı önerilir. Doz ayarlanması gerekebilir bu hastalarda. Diğer ilaçlarla kullanılabilir doğum kontrol hapları veya kombine haplar. Adelosan hap kullanımında kemik mineral dansitometresini azaltabilme potansiyeli ile ilgili endişeler taşısa da kullanımı uygun bulunmuştur. Obezite ile kok kullanımında venöz tromboemboli artışı ilişkilendirilse bile net kanıt yoktur ama etkinlik azalması mümkün olabilir. Yine de düşük doz sürekli kullanım uygundur. Sadece progestin içeren haplar daha uygun olabilir. Postpartum 3 hafta kombine oral kontraseptif önerilmez. 4 hafta sonrasında kullanılabilir ancak 4-6 hafta sadece progestin içerenler daha uygundur. Post-abort 1. 2. trimester sonrası ilk 7 gün içinde başlanabilir. Perimenopoz dönemde sağlıklı sigara içmeyen kadında 20 mikrogram etinil estradiol içeren kombine haplar daha uygundur. Sıcak basması ve mood değişikliklerini önlemek için de sürekli kullanım önerilebilir bu hastalarda.
İlaç etkileşimlerine baktığımızda rifampin kombine oral kontraseptif serum seviyesini azaltan tek antibiyotiktir. Antifungal griseofulvin ile kombine kontraseptif başarısızlığı bildirilmiş ancak KOK kullanımı Dünya Sağlık Örgütü tarafından uygun bulunmuştur yine de. Antiretrovirallerden efavirenzin kontraseptif hormon seviyelerinde azalma yaptığı ve ovülasyon oranında artış yaptığı da gösterilmiştir. Ritonavir KOK progestin seviyelerini düşürmektedir. Yan etkilere baktığımızda KOK kullanımında özellikle ilk 3 ayda adet kanama değişiklikleri, bulantı, kilo artışı, duygu durum değişiklikleri, memelerde hassasiyet, baş ağrısı gibi hafif yan etkiler olabilir. Libidoda azalma, artma veya değişiklik yok şeklinde yayınlar mevcut. Yapılan çalışmalarda bu yan etkilerden kilo artışı ve duygu durum değişiklikleri plasebodan farklı bulunmamıştır. Hastalar bu konuda bilgilendirilmelidirler. 10 binde 4-5 olan venöz tromboemboli riski KOK ile 2 kat artmakta, gebelik ile ise 5 kat artmaktadır ve kullanımın ilk 4 ayında maksimumdur venöz tromboemboli riski. <clears throat> Kanser riskine baktığımızda ise kanser riski meme kanserinde minimal bir artış yapmakta, endometrium ve over kanserinde de azalma yapmaktadır. Tüm kanserler değerlendirildiğinde kanserlerde azalma yapmaktadır kombine oral kontraseptifler. Sadece progestin içeren oral kontraseptiflere baktığımızda noretindron 0,35 28 tablet Camilla Türkiye'de yok. Drospirenon 4 mg 24 tablet 4 pasif tablet şeklinde Zilinda Türkiye'de var. 25 mg spironolaktona eşdeğer antimineralokortikoid aktivitesi mevcut. Ve %0,7 şeklinde bir başarı oranı var. Bir hiperkalemi, yani gebelik riski var. Hiperkalemi, bir tane hiperkalemi izlenmiş. 14.329 siklus kullandırılmış hastalara 24 saate kadar unutmada da etkinlik bildirilmiştir drospirenonda. Desogestrel 75 mikrogram 28 tablet Cezarette KOK kadar etkin bulunmuş. 12 saat unutmada da etkinliğin etkilenmediği bildirilmiştir. Norgestrel 0,075 mg 28 tablet %2 başarısızlık bildirilmiştir. Üretimi yoktur norgestrelin. Etki mekanizması progestin içeren oral kontraseptiflerde servikal mukus kalınlaşması ve sperm geçişi engellenmesidir. Ancak içerdiği progestin ve dozuna bağlı olarak özellikle drospirenonda ovülasyonun baskılanabileceği bildirilmiştir. Endometriyal atrofi yapar, tubal motiliteyi de etkiler. Kullanımda östrojen kullanmasında sorun olan hastalarda tercih sebebi şüpheli bilinen gebelik durumunda, şüpheli bilinen meme kanseri durumunda, tanı koyulmamış anormal uterin kanamada, benin veya malin karaciğer tümörü, siroz, akut karaciğer hastalıklarında, akut venöz tromboembolide önerilmemektedir. Yan etkileri düzensiz ara kanamalar ve lekelenme drospirenon ile %3,5, desogestrel ile %9 bildirilmiştir ve hapı bırakma nedenlerinin en başında gelir. Akne drospirenon ile %1, desogestrel ile %2,7 bildirilmiştir. Mood değişimi depresyon konusunda %0,1-0,3 arasında bildirilmiştir. Kilo artması %0,9, folikül kistleri normal popülasyondan bu hapları kullananlarda biraz daha fazla görüldüğü bildirilmiş. Ancak hapın kullanımının devamında bunlar regresi olmaktadır. Karbonhidrat metabolizması, kemik mineral dansitesi üzerine etkisi, kardiyovasküler risk, emboli riskleri açısından KOK yerine tercih edilebilirler, güvenlidirler. Siklusun ilk 5 günü içinde ek yöntem gerekmeden başlanabilir. İlk 5 günü geçtiyse 2 gün ek yöntem önerilir. Üretici 7 gün öneriyor. Postpartum 6 ay içinde laktasyonda menstruasyon yok ise ek yöntem önerilmez. Aksi durumda 2 gün önerilir. Emzirmeyen kadında post abort durumunda hemen başlanabilir. Postpartum 21 günü geçmiş, hemen post abort başlanmamış ise 2 gün ek yöntem önerilmektedir. Unutulursa mini hap alınması 3 saatten kısa bir süreyle unutulduğunda fark edilir edilmez hemen alınması gerekiyor. Ama tabii ki şu an kullandığımız haplarda bu kadar saat kısıtlaması yok. Gerekirse günde 2 hap alınabilir. Yine eski çıkan mini haplar için 3 saatten uzun bir süreyle gecikmişse sonraki 2 gün ek bir kontraseptif yöntem uygulanmalıdır. Bu drospirenon ve diğer desogestrel için daha uzun 12 ve 24 saat şeklinde. 2 veya daha fazla mini hap alınması unutulduysa 2 gün süreyle günde 2 mini hap alınmalı ve 2 gün ek bir kontraseptif yöntem uygulanmalıdır. Gerek varsa acil kontrasepsiyonda kullanılmalıdır. Antiepileptik ilaçlardan yine fenitoin, karbamazepin, topiramat, barbituratlar ve antimikrobiyal ilaçlardan rifampisin ve rifabutin POP etkisini azaltabilir. Kullanım için doktor kontrolü gerekmez, rutin kontroller yeterlidir. Çok teşekkür ederim dikkatiniz için.